Sevdim, kime ne? Tuttum, ta içime oturttum seni. Aldım, okşadım saçlarını. Öptüm, içtim yudum yudum güzelliğini. Ben seni sevdim mi? Sevdim elbette. Bendeydi özlemlerin en korkuncuğu. Çıldırırdım sen ne kadar uzaksan. Aşk değil, hiç doymayan bir şeydi bu. Ben seni sevdim mi? Sevdim doğrusu. Sevdikçe tamamlandım, bütünlendim. Biri vardı ağlayan gecelerce. Biri vardı sana tutkun o bendim. Ben seni sevdim mi? Sevdim en büyük, en solmayan güller açtı içimde. Ömrümü değerli kılan bir şeydin. Sen benim boz bulanık gençliğimde. Ben seni sevdim mi? sevdim öyle ya bir çizgiye vardım seninle beraber ve bir gün orada yitirdim seni ben seni sevdim mi sevdim ya sen beni